Selam arkadaşlar. Son zamanlarda biliyorsunuz chatgpt oldukça ön plana çıkmaya başladı. Özellikle junior geliştiriciler bu konuda tereddüt içinde, çünkü işimizi mi elimizden alacak diye birkaç arkadaşım bu soruyu yöneltmişti. Şimdi isterseniz ChatGPT'nin bir boyunun ölçüsüne bakalım. İki tane proje sunacağız. Tabi basit projeler olacak videonun fazla uzun olmaması için. Hem chatgpt yapacak, sonra ben yapacağım. Bakalım kim daha profesyonel, kim daha düzgün işler ortaya çıkarıyor. Hadi izleyelim. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane plane, bir tane küp var sahnemizde. Ve içerilerinde herhangi bir bileşen yok. Şöyle başlattığım zaman görüyorsunuz, tuşlara da basıyorum. Herhangi bir oynama olmuyor. Şimdi geldim, ChatGPT'mi açtım. Şöyle diyorum, ilk projemiz hareket ettirmek olsun. Selam. Unity programında karakteri hareket ettirip zıplatan bir kod yazar mısın dedim. Şimdi kodumuzu yazmaya başladı. Tabii neler yapıyor bakalım o arada. Bir hız verdi, zıplama işlemini yaptı, yer çekimini yaptı. Yani bir temas gerçekleşiyor mu onu yaptı. Bunları rigid body kullanarak yaptı. İki boyutlu olduğunu söyledi. Biz üç boyutlu proje yapacaktık. İki boyutlu proje üzerinden yaptı. Bunu sorabilirdi mesela. Birinci eksiği bu. Projemiz 3 boyutlu olacak diyorum. Kodu değiştiriyor şimdi. Gene hızı, zıplamayı verdi. Gene rigid body üzerinden gidiyor. Herhangi bir değişiklik yapacak mı diye merak etmiştim. Herhangi bir değişiklik yapmıyor. Temas halinde zıplamayı iptal etti burada. Güzel, rigid body kullandı. Ben aslında rigid body kullanmayacaktım. Çünkü rigid body yer çekimini falan ayrıyetten ayarlaman gerekiyor. Bakalım. Önce şöyle yapalım. Kopyalayalım bu arkadaşın yazdığı kodu. Gelelim ekranımıza. Hemen sağ tıkladım. Hatta direkt küpün içerisine şöyle karakter diye bir script oluşturalım. Oluşturduğum karakter scriptinin içerisine giriş yapıyorum. Ve ChatGPT'nin yazmış olduğu kodu yapıştırıyorum.
Şöyle açıldı ve ChatGPT'nin kodunu yapıştırıp kaydettim. Burada rigid body eklememi istiyor. Ona bir rigid body ekleyelim ki kodu hata almasın. Gene ben yardımcı oluyorum. Şöyle geldim. Bir rigid body ekledim. Çalıştırdım. Evet. Bunu arkadaşlar <laughs> çok kötü yaptı. Zıplama işlemine bakalım. Zıplama işlemini gerçekleştirmiyor bile. Nasıl bir hata alıyor? Ground tagla yapmış bir de. Oo. Yani ben bununla mı uğraşacağım diyeceğim şimdi. Çünkü tag vermiş burada. Ground diye bir tag vermiş. Hadi onu da verelim. Hadi ona da ben yardımcı olayım. Şöyle add tag dedim. Ground adında bir tag oluşturup plane'e verdim bunu. Yani allamış budaklamış. Bildiği her şeyi kullanmış. Uçtu gitti. Küpüm nerede? Hala gidiyor. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Küp durmadan gidiyor. Çok iyi. Tamam. İlk rezilliğini yaptı. Şimdi sıra bende. Geliyorum. Öncelikle şu arkadaş için yaptığım şeyleri kaldırıyorum. Bakın. Rigid body'yi kaldırdım. Tag'ı kaldırdım. Tamam mı? Karakter kodunun içerisine giriyorum. Şimdi bu zıplamayı, koşmayı vermiş. Zemini vermiş. Tag'la yapmış bunu. X ve Y'de hareketleri çekmiş. Space'e basınca git ve ground aktifse demiş. Geç bunları. Şimdi arkadaşlar, aklı başında bir yazılımcı bunu böyle yapmaz. Tamam mı? Öncelikle her detayını düşünmesi gerekir bir yazılımcının. Detay dediğim yürüme hızı, koşma hızı, zıplama hızı, bunların hepsini bilmesi lazım. Dönüşlerin daha profesyonel olması lazım takla atmadan. Yani bunun yazdığı kod sadece silindirde çalışır, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir başlangıç yapayım ben, tamam mı? Public deyip float türünde değişkenlerimi tanımlaya tanımlaya gidiyorum. Değişken tanımlayacağım. Burayı hızlı geçeceğim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, değişkenlerimizi tanımladık. Yürüme hızı, koşma hızı, zıplama hızı, yer çekimi, hareket yönü, başlangıçta 0 aldım hareket yönünü ve karakter controller kullandım. Burada ben işlemi rigid body ile değil karakter controller'la yapacağım. Şimdi void start metodumuzun içerisine girelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Başlangıçta controller'ımın karakter controller'a eşitlenmesini istedim. Şimdi update kodumun içerisine giriyorum. Void update diyorum arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinde ben neler yapacağım? Öncelikle yön tuşlarımı alacağım. Zıplama işlemini alacağım. Hareket yönünü alacağım. Ve buna benzer birkaç önemli detay ekleyeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde onu yazayım ben, ondan sonra anlatmaya başlayayım. Şimdi kodlamamız bitti arkadaşlar. Hızlı bir şekilde neler yaptığımı anlatıyorum. Öncelikle arkadaşlar, yatayda ve dikeyde hareket yönlerimi belirledim. Daha sonra ileri ve sağ yönlü hareketlerimi belirledim. Bunu belirledikten sonra direction diye bir değişken oluşturdum. Burada sağ ve ileri yönde hareketlerimin aynı zamanda yatayda ve dikeydeki hareketlerimi normalized hale getirdi. Yani farklı yönlerdeki dönüşler, farklı yönlerdeki dönüşlerden kastım ileri ve sağ butonunu aynı anda bastığım zaman çapraz hareket etmesini istiyorum arkadaşlar. Daha sonra bir alta indim. Şurası arkadaşlar koşma kısmı. Yani benim speed dediğim zaman move speed, bak. Move speed başlangıçta yürüyor anlamında. Daha sonra diyorum ki burada left shift, shift tuşuna bastığım zaman speed run speed'e eşit olsun. Yani hızı 5 iken 10 olsun diyorum arkadaşlar. Koşmayı da burada hallettik. Daha sonra move direction'ın hareket yönündeki karaktere olan hızı move direction'a ekledim. Yani burasını şöyle düşünebilirsiniz. 5 ile giderken birden 10 ile gidiyor ya, hızlanıyor. Bu da doğal olarak ne yapılması lazım? Toplanıp move direction'a eklenmesi lazım. Daha sonra gelip burada bir if else koşulu açtım. Burada dedim ki eğer ki is grounded, yani bir temas, zemine temas gerçekleşiyorsa controller tarafından space tuşuna basıldığı zaman y yönde, yani yukarı yönde hareket etsin.
Eğer ki bir temas gerçekleşmiyorsa, yani havadaysa ne yapacak? Yer çekimini gerçek zamanla çarpıp y'nin eksi haline ekleyecek. Yani aşağıda kalacak arkadaşlar. Yukarı daha fazla zıplamayacak. Ve burada da hareketimi gerçekleştirdim. Controller move dedim ve move controller time çarpı time nokta delta time, gerçek zamanla eşledim bunu. Kaydediyorum ve geliyorum oyun alanıma. Küp kısmına burada ne ekleyeceğim sadece? Şunu ekleyeceğim arkadaşlar. Karakter controller ekleyeceğim. Controller eklemeyeceğim burada. Rigid body eklemiyorum ve çalıştırıyorum. Başladık. Hareketlerim oldukça güzel. Zıpladım. Bayağı iyi zıplıyorum. Çapraz gidiyorum. İleri gidiyorum. Yani bu benim elime su dökemedi. Shift'e basıyorum. Evet, hızlanıyor bakın. Şimdi shift'e basılı değil, shift'e basılı hızlanıyor. Olayımız tamamen budur arkadaşlar. Bence 1-0 öndeyim diye düşünüyorum. Gelelim ikinci olayımıza. Şimdi ikinci olayımız ne olacak biliyor musunuz? Klonlama olsun. Merhaba. Unity programında karakterimin klonunu örneğin H harfine bastığımda yanında oluşturmak istiyorum. Yani H harfine bastığım zaman yanımda yeni bir karakter oluşsun diyeceğim. Ne yapıyor? Tamam, ben de bu şekilde yapacaktım. Biraz uzattı. H harfine basıldığı anda ana karakter objesinin yanında yeni bir karakter klonu oluşturur ve değişken klonlanacak, uzatmış da uzatmış. Tamam. Burada güzel yapmış. Şimdi yalan yok arkadaşlar. Öncelikle bir prefab oluşturmuş. Yani karakterin prefabını oluşturup karakterle birebir aynısını olmasını sağlamış. Daha sonra burada spawn position, doğacağı pozisyonu ve rotasyonu ayarlamış ve yeni karakter objesinin burada oluşumunu sağlamış. Şöyle yapmış. Demiş ki H harfine basılı, H klavyede H tuşuna basıldığı zaman aynı pozisyonun çarpı x, yani biraz sağında, pardon önünde, forward demiş. 2 birim önünde oluşsun demiş. Pozisyonunu bu şekilde oluşturmuş. Rotasyonunu normal kendi rotasyonuyla aynı vermiş. Karaktere de instantiate demiş. Klonunu almış. Güzel yapmış bence. Şöyle yani bunu beğendim. Aslında bu kolaydı zaten de. Gene de beğendim.
Hakkını yemeyelim şimdi bu arkadaşın da. Küp dedim, geldim. Clone diye bir script oluşturalım ve içerisine girelim arkadaşlar. Clone'un şöyle yapıştırdım, kaydettim. Bir çalıştıracağım şimdi. Çalıştırdım. H tuşuna bastım. Ne diyor? He, prefabını oluşturmadık. Tamam, kusura bakma. Hemen oluşturuyorum prefabını. Oluşturdum. Ve attım. Tamam, bizim hatamız. Şöyle prefabını atalım. Başlatalım. H dedim. Önünde oluşturdu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şuradan H diyorum. Önünde oluşturuyor. Güzel güzel. Beğendim. Sadece yok yok. Hakkını yemeyelim. Güzel. Tamam. Beğendim arkadaşlar. Güzel yapmış. Şimdi ben buna nasıl yapardım? Aslında şöyle yapardım. Şu kadar uzatmaya gerek yok. Şurada bir transform position veririm. Artı transform right derim. Sağına oluştururum 2F ile. Rotasyonu içinde arkadaşlar quaternion identity derim. Rotasyonunu sıfırlamış olurum karakterin. Yani bu da aynı işlemi görecektir. Yani show yapıp uzatmasına gerek yok o arkadaşın. Şöyle kaydettim. Geldim oyun alanına. Zaten klonu oluşturmuştum. Başlatıyorum. Benimki de sağında oluşacak. Zaten yanında demiştim. Önünde dememiştim. İkinci hatası da o. Başlattım. Sağında geldi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Sadece o biraz uzatmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi chatgpt hiçbir şekilde sizin üstünüzde işlem yapamaz. Nasıl yapamaz? Yani siz tabii üst seviyede olursanız yapamaz. Başlangıçtaki arkadaşların takıldığı konu bu. Siz kendinizi geliştirdikçe chatgpt sizden daha kötü olduğunu anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi 2'de 2 ben kazandım ama sonuncuyu biraz güzel yapmıştı, onu kabul edeyim arkadaşlar. Videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar. Video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni...